Şimdi Sarayköy.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz Sarayköy'deki şenliğe gidiyoruz.
Merhaba.
Merhaba.
Hayalimin 23 Nisan gösterisini tamamladık. Şimdi Sarayköy'deki gösterilere bakmaya gidiyoruz.
Evet.
Eğlenceye gidiyoruz.
Kutlamaya gidiyoruz.
Hoşçakalın, kutlamaya gidiyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gel. Evet, Hayal de burada.
Evet.
Ne oynadı?
Ne aram zam zam.
Aram Zamzam oynadı.
Miram zam zam.
Evet.
Böyle çek. <laughs>
Ben
Böyle çekebilirsin.
Kenardan gidin yalnız.
Babam geliyor.
Hayır. Kenardan gidin.
Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz Mezopotamya,
<laughs> Evet.
Fakir.
Ütopya falan.
Mülteciler gidiyor. Mülteciler memleketine dönüyor.
<laughs>
Sınıra bırakıp geleceğim.
<laughs> Sınıra gidiyor mülteciler.
Bizi gemiyle kaçıracaklar arkadaşlar.
Kimlik kontrolü yapıyoruz.
Gemiyi bekliyoruz.
Kimlik kontrolü yapıyoruz. Evet, kimlikleri çıkarın.
Çıkarın şimdi. <laughs>
Arkasından yonca olan traktörü gelecek alacak bizi götürecek.
Kimlikleri çıkarın. Ay benim kimliğim yok.
Yok mu? Kayıp mı?
Gel gitme baba. Hemen şimdi komple videoya.
Başlasana.
Evet arkadaşlar, şimdi köprüden geçeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün köprüden geçiyoruz.
Köprüden karşıya geçeceğiz. Buradan. Burası bayağı ıssız bir yer.
Oradan tekrar bu yana mı geleceğiz?
Hayır,
Burası full su.
Hayır.
buradan çıkıp o karşı durağa gideceğiz.
Full su.
Sarayköy.
Anne ben geçmem.
Ya ben Leyla,
Evet.
Aa.
hadi. Aa, dönün dönün dönün.
Arkadaşlar iptal, gitmiyoruz. <laughs>
Burası su dolmuş arkadaşlar.
Ben size ne dedim? Bataklık dedim.
Kaç liraymış? Ne? 45 lira.
<laughs>
Lan oğlum ne? Benim kolam nerede?
Neredesiniz?
Parktayız.
Annem burada. Parka geldik. Sarayköy arkadaşlar. Kola içiyoruz.
Lan eskiden kola var.
Buzlu.
Hayır, jelibon versene.
Evet.
Orada da yiyelim bari.
Burası böyle arkadaşlar.
Ya da biraz sonra yaparız. Ama bunların hepsi karışık meyveler.
Gel oğlum buraya. Gel. He?
Meybuz emiyor.
Meybuz yiyoruz. <laughs> Meybuz emiyoruz.
Alttan hemen anne onu.
Kelebek makyajı.
Kelebek.
Ya?
Ne yapıyorsunuz siz burada? Zorbalık mı yapıyorsunuz?
Ama bin karşıma.
Salıncak mı bekliyorsunuz gerçekten?
Damla bin karşıma. Damla.
Damla bin karşısına bir.
Ne yapıyorsun ablacığım?
Zıpla.
Aa dur öyle.
Dur. Gel gel.
Orası kuru mu peki?
Ayağım çarptı değil mi? Benim ayağımı çarptı.
Çok oynaklı bu.
Ne kadar otur ama hiç kalkma, tamam mı?
Anne çok hızlı.
Hadi. Yavaş salla yavaş. Eyvah. Geliyor.
Çekil el oradan. İnşallah kopmaz.
Koparsa var ya şu ağacı boylarımı.
Ayaklarını uzak tut oğlum.
Seni de arada çekeyim de.
Ayağın ağzıma girecek.
Orada yatsıya kadar oturan bir çocuk vardı diyeyim. Seni de çekeyim arada.
Sıra sıra herkes böyle sallayacağım.
Arkadaşlar oturmaya devam ediyoruz.
Çocuk bizim yüzümüze geldi. Bence sırıttı, çocuk da sırıttı çünkü ben hafif gülümseme gördüm.
Su var mı içinde?
Nerede onlar?
Anne biberiye değil, fidan değil miydi o?
Biber.
Gidiyor. Ne tarafa gidiyoruz? Düz mü gidiyoruz?
Düz gidin, sonunda bekleyin.
Ya yürüseniz artık ya.
Burada.
Hepsi sizinle.
Hayır.
Afgan.
Tencereden şu taraftan.
Kırlangıç orada.
Deniz köyde de yok mu bu evde?
Yok.
Kahvenin orada var ya anne.
Evet var.
Aa, var ama yıkık.
Çok değişik bir ev.
İstemiyorum.
Aa, bir daha gel.
Bakmak istemiyorum. Daha doğrusu.
Yürüyün. <laughs>
Bana bir daha geliyor.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba canım.
Kız.
Arkadaşlar pazarın dört bir yanı dolaştıktan sonra şimdi <laughs> Bim'i bulmuş bulunmaktayız. <laughs>
Geçin artık yoruldum.
Bim'i bulmuş bulunmaktayız. Ve geri geldik yani pazarın etrafından. Neredeyse sıkıntı yok. Evet şu an BİM'e gelmiş bulunmaktayız. BİM reklamı. Geleyim.
Anne gel ya.
Neden geleyim?
Aa anne. Düdü 16 liraymış, alayım mı?
Al.
Bana da al. Ben seçeyim daha canım. Abicim başka yok ki.
Neler varmış?
Hep bu kaymak. Elime yapıştıracağım.
Sarımsak kokuyor ya. Merhaba arkadaşlar, eve gidiyoruz.
İndik dolmuştan, artık evimize yaya gidiyoruz.
O ben inmedik, inmedik, inmedik. İnmedik, dolmuştayız. Tamam sen bunları eve Bırak gel sonra annemle beni bizi al.
Aa biz geliriz.
Hadi abi ya.
Hadi gidin.
Bırak gel sonra bizi al. Hadi.
Dönsene.
Seni bekliyoruz burada. Anne bekleyelim şunu şurada ya. Bekle. Alacaklar yedi bizi. Anne dur. Ya.